Sorun çıkmasını önleme bazıları işte böyle İngilizce şey yapıyor. Neyse, bu kıyafet giydim. Bilmem GTA Online. Garajımız da var. Şimdi garajımıza gidip dükkan soyacağız. Yani bugün soyada videoyu like atmayı ve sağ üst taraftan abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İzlenmeler var. Yani benim için çok güzel. Siz YouTuber'lar için tabii ki çöp. <laughs> Şimdi arkadaşlar, benim arabam olan şu mavi araba. Bu arabada şimdi çok güzel şeyler var arkadaşlar. Ben bu arabayı şey yaptım özellikle. Modifiş yapmadım da. Modifiş derken yani modifiyenin kibarcası. Modifiye yapmadım. Dükkan soyucusuyuz ve şu an dükkana doğru gidiyoruz. Zaten dükkanı tamamlamışım olsaydı ve sesler gelmeye başlamıştı. Umarım siz duymuyorsunuzdur. Duyuyorsunuz da lütfen videoda yorum olarak aşağıda belirtmeyi unutmayın, işte ses gelmesin. Ayarlamaya çalışacağım. Abicim git lütfen. Tamam, sağ ol. Aa, bir dakika. Bir dakika, sahibi yok.
Oh no, how many times in 1 month?
Ha pardon, varmış.
I need you to vacate the premises.
Çabuk çabuk çabuk, doldur doldur doldur.
I know the drill, okay? Calm down.
Doldur doldur doldur.
Quiet down, please. You're making me more nervous.
Dolduruyor gençler şu an. Doldur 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 abisi. Doldur abisi. Doldur. Lan doldur.
That's every last cent, I swear.
Oh be. Şimdi arkadaşlar buradan Lester'ı arıyoruz. Evet, buradan Lester arıyoruz. Lester. Bakın şimdi ne olacak göstereceğim.
What's up, pal?
Burada Remo Wanted Level diyor. Buraya basıyoruz.
Okay, I'll get you out of trouble.
Direkt Wanted Level'ımızı
No problem.
direkt işlemsiz hale getiriyor. Neyse arkadaşlar, diğer dükkanımıza geçelim. Ama bu sefer Lester'ı kullanamayacağız. Kendimiz kurtulmamız lazım. Bak, bu dükkanın da işini bitirmişiz ama olsun, ben bu dükkana bir daha girerim. Şimdi şöyle bir döneyim, drift atayım. Abi dur. Tamam. Bu benim kendi arabam arkadaşlar. Bu zaten free bir araba. Nasıl olduğunu size göstereyim. Şöyle internette var. Travel and Transport. Legendary Motorsports. Abi Joker'in arabası şu muydu lan? Gençler, Joker'in arabası galiba buydu. Hani Suicide Squad modu var ya. Onun videolarını da izleyebilirsiniz tabii ki. Arkadaşlar benim arabam şu free. Bunu alabiliyorsun. Bir sürü adet alabiliyorsun. Mesela order diyoruz. Ama garaja vermiyor. Not sold çünkü ben vermedim siparişine. Neyse arkadaşlar, işte free bir araba. Şimdi diğer dükkanımıza geçelim. Bugün dükkan soyacağız. Bugün bir soyguncu olacağız. Bugün işte şöyle deathmatch'ler, böyle yarışlar marışlar olmayacak. Yarışlar diğer bölümlerde olacak. Arkadaşlar şimdi sesler başladı diğer oyuncularda. İnşallah duymuyorsunuzdur.
Şöyle bir şey var. Böyle daha yüksek şeyle konuşayım. Şuradaki şopucuyu da soyalım. Hemen hemen abi abi abi. Abicim. Abicim benim Tesla'mı tasını attırmayın, git. Defolun gidin.
Welcome.
Çabuk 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 çabuk.
Okay.
Bak içkilerini bitireyim.
I know the drill. No need to shout.
İçkileri bitir, içkileri bitir.
I'm right here.
İçkileri bitir, içki bitir, içki bitir. İçki, içki, içki. İçki bitir, içki bitir, içki bitir.
I swear this happens at least once a week.
İçki bitir. Allah razı olsun. Sağ ol babam. <laughs> Şimdi yine Lester arayamıyoruz. Pardon arkadaşlar. 3 yıldızlı. Oh shit. 3 yıldızlı polisler peşimde. Neyse polislerden çok önce çıktık. Hemen garajıma gitme şansım var. Garajıma bu site olması lazım. Yani garajımın radarda olmamaları lazım. Evim şurada, hemen işarete git. İşarete koş. İşarete koş. Ya şuraya git. Git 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 çabuk. Polislerden uzaklaşabilirim. Allah ya, şuradan bir yandan gidiş var mı? Oh çok sağ ol. Çok süper. Çok süper. Tamam şu an her şey süper gidiyor da dur. Şu an gitmiyor her şey süper. Dur gitsinler çabuk çabuk çabuk. Oğlum bu mekan iyi mi? Ama çatı görünüyor arkadaşlar işte. Çatı görünmüyor. Her şurası var, çok güzel. Evet. Oo kurtulduk. Kurtulduk be. Vallahi kurtulduk. İşte bu. İşte bu. Şimdi diğer dükkanımıza geçelim. Diğer dükkanımıza geçelim. Bam. Diğer dükkan. Diğer dükkan. Diğer dükkan. Yine evimizin yakınlarında bir dükkan varmış. Yine oraya soyalım. Orayı soya soya bitireceğim. Bugün çok fazla dükkan soyacağız. Soy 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 soy. Soy. Hadi. Hadi. Kusura bakmayın arkadaşlar, yayında bir şey bozulma oldu. Neyse devam edelim. Git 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 git. Git. Hadi. Hadi. Arkadaşlar yayında bir bozulma olabilir. Çok kusura bakmayın. Yayında bir bozulma oldu. Ortalarına videonun şeyinin de olabilir. Hiç kusura bakmayın. Tamam. Shop burada. Okey. Dur bakayım. Ablacığım çıkar mısınız? Burada GTA Online oynuyorum abla. Beni mülakadar etmeyin. Lütfen işinize. Allah belanı, geliyorlar.
I can't help you when the cops are after you.
Geliyorlar, dur silahımı alayım.
Okay.
Evet evet evet, hiçbir şey demeden ben paralarını alacağım. Bu adam az para veriyor. Şimdi benim paralarıma bakın. 200 1000 liraya ulaştık. Şimdi abi polisler yine 3 yıldız ya. Benim bu 3 yıldız polislerden çektiğim nedir arkadaşlar ya. Dur bakayım. Bin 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 arabana bin. Abi fuck. Resmen fuck olduk. Dur şuraya gitsem. Aman diyorum ha. Eyvah abi. Yalnız helikopter beni görmedi.
Abi ya. Ben hiç görmüyorlar diye bir şey yapmadım. Hiç ses bile çıkartmadım. Hayır hayır hayır. Don't shoot, don't shoot. Don't shoot, don't shoot. Vurmayın gençler. Tamam özür bir eşeklik ettik. Vurmayın. Vurmayın ya. Bu diğer polis dalgaları çok abartılı. Heh, garajımıza kaçabiliriz hala. Dur. Site'larında görünmememiz lazım. Kaç kaç kaç. Ya dur ya, site'larında göründük. Allah belanı, gidiyorlar. Ölüyorum gençler. Ölüyorum, bu soygunumda bu iş bitmemeli. Bu soygunumda ben buraya atlayacağım. Ya SWAT çıktı, oha. SWAT çıktı. Bak, araba gitti. Oha, bir şey patladı. Gençler bir şey patladı, ne patladı? Şu an hiçbir fikrim yok. Çık şuraya. Aferin, adamsın Elgri, adamsın. Yavrumsun be. Şimdi şuradan hemen kaç. Kaç kaç kaç. Otopark var mı? Lütfen otopark. Otopark yok ama evim oralarda. Abi çok zaman kaybettik ve çok kötü bir dönüş. Çok kötü. Bu dönüş olmamalıydı. Yapma. Arabamızın kapılarını kaybettik. Fuck. Şu an fuck'ız. Dur abi şuradan bir döneyim lütfen. Tamam. Hop pardon. Hop ara sokak. Hoba. Tamam şimdi şu an durumumuz iyi. Belki site'lardan kurtulmuş olabiliriz. Hop şuraya bir giriş. Oo. Kay beyler diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Hatta şöyle durmamız bence daha iyi. Aynen. Hadi bakalım. Kurtulduk mu? Kurtulduk mu? Şu an çok güzel bir yerdeyim. Kurtulduk mu? Ay bir de çatı olaydı ya. Kurtulduk mu gençler? Her yerde bizi arıyorlar şu an. Bir de ben şöyle bir şey yapacağım. As. As. Aa! Abi öldük ya. Bu olmamalıydı ama ben bir soyguncuyum. Bana böyle bir şey yapamazsınız. Araban orada diyor. Bir dakika, arabanı polisler mahvetti diyor. 250 dolar mı vermişler bana yoksa ben mi verdim? Yok abi, bana vermişler herhalde. Evet, bana vermişler 250 doları. Sanırsam yoksa ben mi verdim abi ya? Ben verdim arkadaşlar herhalde. Evet ben verdim. Şimdi arabamız gitti. Hemen yeni bir araba alalım. İnternet. Travel and Transport. Abi bu küfürün burada ne işi var arkadaşlar? Bu gördüğünüz gibi bu tarayıcının niye burada küfür var? Niye böyle yapmışlar yani? Tamam GTA biraz şey oyun da abi bu olmamalıydı ama ya. Yine normal bir şey koyabilirdiniz ya. Şu nedir ya? <laughs> Şimdi adını vermeyeyim, ben terbiyesiz bir insan değilim.
Ama bak şu arabanın aynısını satmak istiyorum. Modifiyeci sattırmıyor. Aynı arabayı sattırmak istiyorum. Sattırmak. Aynı renginden arkadaşlar bu sefer mavi değil be abi. Bu sefer bu dikkatimi çekti. Apartmanıma yolla. Independent'ın yerine yolla. Heh. Yolla anam. Tamam. Okey. Şimdi sitemize gidelim. O arabayı modifiye ettirelim arkadaşlar. Bedava bir modifiye biliyorum. Onu size bir de göstereceğim. Zaten soygunluğu şu an yaptık. Ve yayının ortalarında bir şey oldu arkadaşlar. Kesilme oldu. Kusura bakmayın. Siz çok kusura bakmayın hatta. Çok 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 kusura bakmayın. Şuradan bir döneyim abi. Abi senin arabası da güzelmiş ya şu arabanın. Ama benim şimdiki arabam daha güzel olacak. Bir onu bir modifiye yaptırım. Free modifiye diye bir şey var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Tamam. Okey. Bakın arkadaşlar şimdi bu araba mıymış? Tamam, bu araba olsun. Bakın arkadaşlar bu araba şimdi hiçbir şey yok değil mi? Bu araba modifiyesi. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar bu araba nasıl olacak. Param da yok biliyorsunuz modifiye parası. Kaç param var? GTA Online'da 3 milyonu 3 bin ne 3 milyonu? 3000. Bakın şimdi modifiyeci nerede? Modifiyeci. Modifiye ben yakınlarda sanıyordum ya şu modifiyeciyi. Modici hem buradaymış. Tamam, çok da uzakta değil. Yakın yani, yakın sayılır. Bakın arkadaşlar araba şu an hiç modifiye edilmemiş. Şöyle tek çarptığı yerde bir de kaza yapıyor. <clears throat> Tek çarptığı yerde direkt kaza yapıyor da böyle trafikte olmaz. Neyse arabaya tamir parası vereceğiz o zaman. Dur bir şöyle süreyim. Çünkü herkes, bütün YouTuber'lar falan böyle sürüyor. Bam. Woo. Woo. Hadi bakalım. Allah. Ben çarptım sanırım he. Gençler gençler. Mayday mayday. Hadi bakalım. Allah be. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Olmam ya, ne yapıyorsun? Tövbe yarabbi ya. Ne oldu? Gelmiş garajımıza ama hikaye, ben bu arabayı seçtim. Ya arabamıza gelmiş, şimdi gelmiş garajımıza, okey. Şuradan mı geliyordu gençler? Buradan geliyor. Okey. Bakın şimdi. Ne olacağını göreceksiniz. Bakın hiç modifiyesiz arkadaşlar. Bir tek tamir parası veriyorum, şimdi göreceksiniz. Sell diye bir şey de diyeceğim. Kaç parası ama satabilirim lan. Free bu.
Ya satılma diye bir şey var mı? Ya olmaz tabii ki. Bakın burada bütün şeyler var. Bakın şimdi. Burada roll rage değil. Spoiler. Heh, bakın şimdi. Şu an benim istediğim spoiler bu değil mi? Bakın şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt bu spoiler benim istediğim oldu. Mesela şu spoiler diyorum. Direkt bu spoiler geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızın arkasına müthiş bir ücretsiz şey yaptık. Bunu böyle böyle kalıyor. Hiçbir şeye basmıyorsunuz. Direkt çıkıyorsunuz, zaten böyle oluyor. Bu arabanın da özelliği bu arkadaşlar. Müthiş yapmışlar. Evet, arabamız artık daha şekilli şukullu. Diğer arabayı da yaparız. Sonra videoyu kapatırım arkadaşlar. Zaten kaç dakika oldu bilmiyorum. Evimiz yine modifiyeci. Yalnız bakar mısınız arkadaşlar, bedavadan arkaya şey taktırdık arabamıza. Arkaya şey taktırdık. Çok hoş bence. Bedava. Müthiş abi, baksana şey de güzel. Spoiler de fena değil. Güzel yani. Bedavaya müthiş. Bedavaya müthiş gençler. Böyle bir şey de niye koymuşlar? Bence bunun kaldırılması gerekiyor ya. Yani şey yapmışlar. Bu arada arkadaşlar ben GTA 5 Online'ı, yani GTA 5'i PlayStation 4 üzerinden oynuyorum. Ya niye böyle kaza yapıyorlar? Evet arkadaşlar, dediğim gibi PlayStation 4 üzerinden oynuyorum. PlayStation 4 çok güzel. Ve PlayStation 4'ün bir kampanyası vardı ama geçti gençler. Onun için de şöyle bir şey göstereyim size.
Hey, it's Ron from TPI here.
Yapılamıyor.
Some assholes are still trying to mess with what's ours. Help us out by fighting them off.
Ron kim lan? He, Ron şu Trevor'ın arkadaşı değil mi?
You know where to look.
Tamam kapat. Biliyorum ben ne diyeceğini. Oba, oh shit. Ya abicim bakar mısın, araba diye mahvettik ya. Arkadaki şey ama çok hoş. Evet arkadaşlar, bir kampanya vardı. Bununla ilgili YouTube'da bir sayfa var. Yani kampanya yazsanız zaten PlayStation 4 ödüllü kampanya yazsanız YouTube'a çıkıyor. Arkadaşlar o ödül geçti ama içinde şey vardı. Bir 12 aylık plus vardı ödülü. Bir şey vardı böyle face play, yani ne oluyor?
Jesus!
Şey işte dekoratif kapakları, PlayStation 4 dekoratif kapakları. Bir de ne vardı abi? Hatırladım. PlayStation 4 1 TB vardı. PlayStation 4 20. yıl özel üretimi, o da 1 TB herhalde. Yani böyle çok güzel ödüller vardı ama kaçtı arkadaşlar. 20 Mart 2016'daydı bu ödüller. Ama kaçtı işte maalesef. Bence kötü. Kaçması çok kötü olmuş. Bakın arkadaşlar, arabamız düzeldi ve sarı arabamıza gelmiş. Gayet hoş. Evet. Bu arabayı da şimdi aynı şey yapalım. Nasıl olduğunu göreceksiniz. Bunun yazısı falan daha düzgün olmuş arkadaşlar. Bu daha iyi. İşte o ödülü kaçmasaydı ben girecektim arkadaşlar ama kaçırmışız o ödülü. Yani o ödül gerçekten güzel bir ödüle benziyor. Zaten öyle diyorlar. Yani zaten bir arkadaşım katılmış. Ona nasıl bir oyuncu olduğunu sorduklarında o ödüle katılamamış arkadaşlar. Yani yine iyi bir oyuncuymuş ama ondan yüksekler varmış. Şimdi ödüller çok güzel. 12 aylık üyelik kartı Çok güzel 150 liralık bir kart, 150 liralık bir hizmeti size bedavaya veriyor. Nasıl bir oyuncu olduğunuzu soruyor arkadaşlar. Oyuncusunuz da nasıl bir oyuncu olduğunu soruyor dediğim gibi. Nasıl bir oyuncu olduğunuzu oraya yazıyorsunuz arkadaşlar. O size şey yapıyordu ama o kampanya geçti dediğim gibi. Geçmeseydi siz de gireceğinizden emindim. Ama geçti işte. Bir şey de vardı arkadaşlar. Şimdi benim son kanallarımda, yani kanalım çok fazla vardı. Hepsini sildim arkadaşlar. Hepsini attım. Bu kanalın üstüne yoğunlaşacağım. Bu sefer gerçek arkadaşlar. Bu kanalım müthiş olacak. Keşke o ödülü kaçırmasaydık ya. Arkadaşlar hiç yani aklımda değilim o ödülün ya. Hiç şeyde değildik bence. Evet, selamünaleyküm. Ben yine geldim. Bu sefer farklı bir renk arabayla geldim. Epey bir şey çok güzel.
100% guaranteed.
Şimdi arkadaşlar bakın. Spoiler. Bakın direkt böyle oluyor spoiler'e geldiğimizde. Royal Range. Yok, bu sefer olmadı. Roof. Roof. Yok. Respray. Krev amblem var. Arkadaşlar rengini değiştirebiliyor muyuz? Arabanın rengini değiştirebiliyorsak efsane. Primary color. Yok, bir dakika. Klasik. Şimdi ben şu arabanın bir rengini atayım arkadaşlar. Rengi şöyle bronz renk. Müthiş. Müthiş bence. Bunu bir alalım. Paramız az kaldı. İkinci rengi yetmeyecek büyük ihtimalle. Secondary color. Klasik. Krev. Krev rengi de var. Bu da bronz. Yok. Bronz bronz olmasın. Biraz farklı böyle renk atacak bir renk. Ucuz ama yine renk atacak. Güzel. Silver bronze. Çok bronz ve gümüş işçilikten yapılmış bir araba. Neyse güzel. Sağ ol. Bana bedava yapıyor arkadaşlar. Şu arka altımdaki spoiler. Gerçi bedavaya oluyor da şu an altımda spoiler yok. Var mı? Arkadaşlar altımda spoiler yok. Bir dakika, özür dilerim. Altımdaki spoiler niye kalktı ben de bilmiyorum. Şu altında spoiler vardı ya. Bir dakika. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Bom. Ben geldim.
Nice set of wheels.
Şimdi arkadaşlar bir dakika, niye olmadığını anlamıyorum şu an. Spoiler dedim ama. Yani spoiler. Bom. Okey. Okey. Şimdi olması lazım. Evet, arkamda. Çok güzel arkamda. Müthiş. Bu araba da tamamlandı. Bu arabayı da garajımıza götürelim ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Çünkü çok gecikmiş. Ben şu an videonun zamanını bilmiyorum. Ah, araba çarptı. Ev şurada, okey.
Arabada bir şeyler olmadı. Abi rengi falan biraz efsane olmadı da arkadaşlar. Yani fena değil. Bronz ve gümüş. Güzel ve yayının ortalarında büyük bir şey var. İnşallah o çok büyük bir sorun olmaz arkadaşlar sizin açınızdan. Biraz sorun olabilir. Oh my fuck you. Ne oldu abi? Abi kan oldu arabam. <gasps> Ben bir cinayet işledim. Alacağım ne var? Ya şu bana hep motherfucker falan diyor ya. Şu adamdan nefret ediyorum. Onun yarışına da katıldım. Hiçbir bok vermiyor. Hiçbir bok vermiyor. İnsan bir iki tane verir de arkadaşlar. Şimdi ağzımı bozdum bok diye. Bok dedim diye ağzımı bozdum. Kusura bakmayın ama hiç vermiyor arkadaşlar. Yeminle doğrulanıyor. GTA Online'lara sesleniyorum burada. Domların yarışına katılmayın. Para vermiyor abi. Ne diyor bu? Simeon senden nefret ediyorum. Bu Franklin'in şey değil miyiz lan? Aynen. Ben arkadaşlar story modunu oynadım oyunun. Yanlış anlamayın. Ve iki arabamız da gayet efsane bence. Çok hoş. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bundan daha fazla istiyorsunuz. Videoyu like atmayı unutmayın. Çok izlenen bir video olmasını istiyorum. Ve yorum atmayı unutmayın. Ve sağ üst tarafa basarak abone olabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.